Bakacağız. Oğlak Burcu'nun kısa kısa çok ferah ve temiz gidip gelmeleri var. Eğer planda bir şeyler varsa yakın zamanda, belki de şu anda gerçekleşiyor, tam olarak bilemiyorum ama e, güzel gidip gelmeleriniz var. Kısa mesafeli olabilir. Arda arda gidip geleceksiniz. Ama çok da hoşunuza gidecek, ferah olacak. Sanki tek başınıza mı takılıyorsunuz? Yani birazcık öyle de olacak. Tek gittiğiniz yerler olacak. Ee, evet, hane içerisinde konuşmalar, e, o sirkülasyon sanki kaldığı yerden devam ediyor gibi. Bir türlü durulmayan o sular, o dalgalar bir türlü duramadı hane içerisinde özellikle. Sizin özel hayatınızda ve iş hayatınızda sanki sabote ediyorlarmışçasına moralinizi alt üst ediyor sanki. Ee, bu sizin kontrolünüzden çıkmış gibi sanki. Ama zamanla düzelecek, e, zamanla geçecek. E, bakın şurada kuyruğunu sallayan bir de hayvan var. Bir dost var. E, sanki o kadar e, karamsarlığın ve kargaşanın içinde elini uzatan birisi olacak size. E, ileriki zamanlarda da yapmak istediğiniz bir takım şeylerle ilgili o, o yoğunluğun içerisinde düşündüğünüz ve planladığınız güzel şeyler var. E, parça parça koymuşsunuz kendinize. Birazcık bunları kendinize saklamışsınız. Çok da paylaşmamayı yeğliyorsunuz. E, aslında e, uzatı, eli uzatan kişiyle birlikte mi bir şey yapacaksınız? Çünkü bağlantılı bir şeyler, farklı bir şey istiyorsunuz. Yavaş yavaş açılacak, aydınlanacak, biraz ferah olacak ya da düşünce tarzınızı değiştirip, bakış açınızı değiştirip e, bu kargaşanın içinden mi kurtulmayı deneyeceksiniz? E, ama e, bir şekilde e, artık bertaraf etmeniz gerekiyor ya da işin içinden çıkmanız gerekiyor. Gereksiz de uzun sürdüğü için sizi oldukça bunaltmış. E, bir takım sözler ve laflar da kulağınıza geldikçe siz oldukça gerileceksiniz. E, ortamı terk edeceksiniz. Sanki gideceğiniz bir yer var, e, bir yol var. Biraz mücadele ettikten sonra, kararsız kaldıktan sonra bir yola çıkma ihtimaliniz var. E, kariyerle ilgili pek bir şey görünmüyor ama hane içi rahatlayacak ve ferahlayacak. Eşya değişimim var. Almak istediğiniz, kendinizi rahatlatmak için alışveriş mi yapacaksınız? E, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Şu anda kendinizi mutlu etmenin, ferahlatmanın yollarını arıyorsunuz sanki. Ama güzel, eğer o e, fırsatı yakalayıp tatile gidenler varsa inanılmaz ferah, güzel, istedikleri gibi bir tatil geçirecekler. E, tam hayalini kurmadıkları, böyle hayal bile edemeyecekleri sakin, huzurlu bir tatil geçirecekler. Birlikte gideceğiniz kişi de size uyum sağlayacak e, muhtemelen. Çünkü çok huzurlu görünüyor. E, yeni planlar, e, yeni atılımlar bu tatilden sonra mı olacak? E, umarım her şey yolunda gider, her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.